Yeni bölümden bir kesit izletmek istiyorum. Olcay ergenliğe girdikten sonra çok fazla sinirlenmeye başladı. Eskiden İzar'da çalışırdı. Kepçe operatörü olmak için, kepçe almak için para biriktirmeye çalışırdı. Sonra baktı hayatının değişen bir şey olmadığını fark edince bu sinire, öfkeye dönüşmeye başladı. Ya çocuğun aslında verdiği tepki normal bir tepki. Biz de hani psikolog rehabilitasyon olmadığı için psikiyatriste götürmek zorunda kaldık. Psikiyatrist de antidepresana başlattı. Antidepresandan sonra da her şeyi bıraktı, saldı. Bir kıza aşık oldu köyden. Nazmiye diye. Onun evinin önünde beklemeye başladı sürekli. Onunla ilgili bir şey izleyeceğiz şimdi.
Bu oğlancığım.
Hani ne neydi demin o?
Şöyle elini uzattı.
Hadi canım abi gidelim.
Böyle elini Nazmiye şöyle isteyeceğiz diye elini uzattı.
Şu Nazmiye de gitmiş ya Kumluca'ya.
Ha.
Ne olacak bu?
Nazmiye evlendi, çoluk çocuğa bile karıştı.
Niye nasıl vermeyecek mi?
Ha. Gittik.
He? Sen seni seviyor mi?
Ha, sen beni seviyorsun.
Nazmiye'yi de böyle sevecek mi?
He?
Nazmiye'yi.
Artık ben istemeye gittim öyle.
Nere?
Ben bile ellerimi açıyorum diye.
Diyecek mi lan? Onu diyecek. Onu diyecek.
Aslı yarrak hadi yarrak yarrak.
Nazmiye'ye evlenme teklif edecekmiş. <laughs> Ona verilecek tepkiyi söylüyor. İşte Nazmiye'nin evinin orada beklerken Nazmiye ne alacaksın sen tarzında bir şeyler söylemişler, onu söylüyor.
Yarrak hadi.
Lan hadi.
Vurma canım.
Kızcağız Nazmiye öyle bakkaldan aynı oyunu almış.
Bana niye vurmuyor?
Hı.
Nazmiye yesin diye yere bile koymamış.
Hı.
O elektrik şişesinin kapağını açmış, içine koymuş Nazmiye oradan yesin diye. Onlara koyarsam köpek yer demiş. Bak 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 bak. Akla bak senin belki. Ne düşündün öyle şeyleri?
<laughs>
Beni hiç getirmedin ama hediye. Bakkaldan.
He?
Bakkaldan beni hiç getirmedin hediye.
Nazmiye ne aldın?
He?
Ne aldın bakkaldan?
Ben bir şey almadım ki.
Almışsın.
Niye aldım lan?
Almışsın.
Çikolata almışsın. Bisküvi almışsın.
He.
Oraya saklamışsın. Elektrik şişesinin içine.
Olcay eskiden Nazmiye gelin şartelini kapatırdı sürekli. Biz bunu Olcay'ın iş kesme, dikkat çekme ya da flörtleşme taktiği zannediyorduk. Meğer bakkaldan bisküvi alırmış, oraya koyarmış. Şimdi Nazmiye şartel açmaya gelecek ya, elektriği açmaya gelecek ya. Orada bir bakacak bisküvi var. Bence çok iyi taktik. Benim aklıma gelmez mesela bu.
Bak vazgeçtim lan, vazgeçtim.
Vaz mı geçtin?
Demek öyle.
Demek öyle. <laughs>
Demek öyle ha diyor.
Sen orada üveyken vay gitmiş hastayken vay.
Şunu biraz kıs ya.
Durdursaydı arabayla.
Hadi canım abi gidelim.
Bizlere gidelim mi?
Niye kanka oğlum?
Ama bizler kovanları bitirelim.
Gideceğiz.
Hı?
Bizler bitirdiğimiz gideceğiz.
Ben arabayla götüreyim geleyim bir şeye, Bokluca'ya.
Asiktir lan, arabamı arayacağım ben senin arkana gittikten sonra ben seninle mi uğraşacağım?
Sen de gel yanımda.
Vay benim işim var, sen hala hala soruyorsun.
Arabaya koyarız, Bokluca'ya varıp döneriz.
Vermeyiz, şimdi işimiz var. Şimdi sabahla iş oyalandın mı iş üremiyor sonra. Akşam bak.
E, arabayı koyuyor madem şeye, camiye, camiye ne diyorum. Gözüküre götür Olcay'ı madem ayak arabayla.
Götüreceğiz. Ne diyor la bu? Bir şey diye bak.
Ben geldim var.
Gidelim.
Bir iki.
Finike. Tamam.
Bana bek, bana bek, gel.
He.
Bana balık yiyecek bana.
Para var para.
Hı?
Para para.
Hı? Hı?
Para var mı kız?
Ona parayı parayı çalalım.
Nereden?
Ona bak bana çalalım ya.
Hı. Sonra jandarma ne der?
Hı?
Jandarma?
Para, çıkar parayı.
<laughs> Jandarma götürür sonra.
Parayı ver lan iyi. Vermedim mi? Ver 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 ver.
Ya cırmalayın bak oraya bak yırttırayım. Bak öyle et, öyle olur mu? Olmaz.
Hı?
Ayıp ayıp.
Para orada çok ya.
Hı?
Orada çok para. Geçen gördü. Oradan alırsın parayı.
<laughs>
<laughs> Yapma canım.
Ya nerede para ya?
Sen niye buraya gidiyorsun?
Ben seni niye vuruyor?
Oturma mı? He, Bobby.
<laughs> Ne bileyim ben zombi.
He. Bobby bana konuşma lan bana.
Böyle. Aa.
Konuşmak yasak sana.
He?
Konuşmak yasak.
Niye?
Doktor içmesin dedi.
Olcay'a kola dokunuyor. İçtiği zaman hemen kabız oluyor. O yüzden bizim evde kola yirmi senedir boykottur.
Genelde kovboy bana.
Ulan ko ya.
He?
Ko ko.
He?
Gelmesin.
He, kaybolun mu?
Kaybolun diye.
He?
Eskiden sinirlendiği zamanlar eve gelen biri olduğu zaman kovardı Olcay. Yani normalde çocukken daha insan çağırmaya çalışırdı. Gel bizim oraya oturalım, misafirperverliğini falan gösterirdi. Sonradan çocuk bozuldu. Burada da onun geyiğini yapıyor.
Nevruz da ko. Kay <laughs> ko ko.
Aa, ben anama kovamam. Aa, anama.
Hidayeti ko.
He?
Hidayeti ko.
Anama kovamam ben. Anama seveyim ben.
Ha. <laughs> Anası tabii anasını kovmaz.
Amına.
Ana, ana anası bakıyor ona.
Tamam hadi.
Kim bakacak söyle değil mi ana?
Hı.
Ha. Sen bakamazsın bana de.
Hı.
Bana anam bakardı.
Hı.
Beni küçükken çok taşıdı de.
Hı.
Ya.
Ay geldim ben.
Beni ko.
Ya ben ne sana?
Ne diye? Kim var orada Finike'de?
Balık yiyeceğim balık balık.
Para para para.
Ha?
Para.
Bende var para, bende var. Ben sana veririm para. Tamam mı? Tamam mı? Sen paraya düşünme. Bende var para.
Ben balık aldım ha.
Anladın mı?
Aldım.
Neden yiyecek?
Burada.
Yakınıma görmesin mi?
Görmezsin.
Hı.
Kebaplık da aldım. Hizarın yanında kebap edeceğiz. Ülkünü aldın mı iyisin bak.
Hadi gari ben geldim var bir kere.
Gidelim. Madam üstüne.
Yok şeye gidelim. Anneme gidelim.
Ben hazırım.
Hazır mı?
Evet.
Sen tuva- tuvalete gittin tuvalete. Çişini yaptın mı? Ha?
Yapmadım.
Hadi çişini yap gel. Pantolonu giy, ceketini de giy git.
Tabii. Doğru diyor.
Yanına kovmadım bari.
O oğlum go.
He?
Go. Hiç durma.
He?
Hepsini def et.
He? Ne konuşuyorsun?
Defolun diye.
Hı.
Ananı da def et.
Olmaz da ayıp olur.
Anama kovmayacağım canım.
Go go onu da go.
Anama elleme canım.
Ha, anasını ellemez çocuk.
Anama asla.
Anası hasta çocuk. Anasını ellemez.
Annem birkaç sene önce kansere yakalanmıştı da. O yüzden annem hasta diyor Olcay.
Biraz düşüneyim. Dur düşüneyim. Teyipte düşüneyim birazcık.
Oo, olur mu canım?
Teyipte düşüneyim biraz.
<laughs>
<laughs>
Burada isim verilen yeri kestim. Başka bir mazur tanıdığımızın başına gelen bir şeyden bahsediyor da.
Ya.
Ya. Bak.
E, anan ölmez sen de bak.
Hı?
Anan öldü mü kuvallar.
Öyle mi?
Tabii.
Hı.
Anacığına iyi bak.
Hı.
Hiç ölmesen anacığım diye bir öpüyor.
Senin canın peynir.
Beni değil onu öp onu.
Hı.
Onu oğlum ben Allah değilim. Bu bak bu bak. Bu bak ona bak ona bak bak bak. Anan he.
Peynir.
Dur lan sapık. E, bunu.
Ver öpsün babam çocuk. Hadi gari. Kalk. Diş, dişlerini fırçalayalım.
Hadi.
Bizim çektik abi.
Ay, gidelim gari.
Kavay! Kaldır bakayım. Kaldır.
Hı. Kalktın mı?
Hadi. Kalkmıyor mu lan? Bak öyle kalkacaksın.
Anam ben.
He. He.
Yana azıcık.
Anam bunu bana bana.
<laughs> Ulan bunların canı da çok kıymetli oluyor. <laughs> Ellerimizi yıkayalım var gel. Gel.
Sanki başka bir portala geçtik ha.
Gel. Şöyle çevireceksin. Aç ora.
Ondan sabun bitmiş, ondan sabun kapandı.
İşte. Tamam. Açtım. Ulan ne bu olacak? İyi yıkamaya öyle. E, yavaş yıkacaksın güzel et. İçme suyu. <laughs> Ha tamam. Sil gari elini. Sil elini. Ha nerede sabun?
Daha açık sabun.
Olcay'ın makinesi var sanki hayatında. <laughs> Elini uzatıyor, sabun akıyor. Elini uzatıyor, su akıyor.
Yani insana.
Ağzını açıyor, diş fırçalıyor. <laughs>
Çekiyor işte.
Makinelerle hayatı Olcay yaşıyor şimdiden. Olcay geleceğe hazır.
Gel ya havlu getir.
Robotlarla yaşamaya çok hazır şu an.
Tükür tükür. Ağzına katma.
Gel. Şimdi, şimdi oraya otur, çoraplarını keseceğiz.
Evet.
İşte böyle bana çok komik geldiği için, bazı şeyler yakından da tanıdığım için böyle takılı kalıyorum. Bu bölüm beni biraz overthink ızdırabına sürüklediği için yetiştiremedim. Kusura bakmayın gerçekten. Ben de böyle olsun istemiyordum. Normalde artık araya böyle başka bir içerik sokmama kararı da almıştım ama özür mahiyetinde olsun diye böyle bir şey yapayım dedim. Bu hafta Sevgililer Günü'nde olduğu için bu videoyu, bu kesiti seçtim. Üçüncü bölümde görüşürüz.